Min eseri sücud. الملك هو الله الخالق البارئ الراحمين. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La Allahu Ekber.
Sizlerden aldığımız güçle depremzede vatandaşlarımız, artık bir kısmı komşularımız oldular onlar da. Onlar için elimizden geleni yapıyoruz. 80 bin civarında vatandaşımızın giyimine vesile olduk. Sizler bağışta bulundunuz. O insanlarımız giyindiler. Yine günde bazen 5000'e kadar çıkan insanımıza gıda yardımı yapıyoruz. Yine sizin vergilerinizle, sizlerin komşuluğuyla, sizlerin katkısıyla onu sürdürüyoruz. Bugün bizi yalnız bırakmayan, dünyadaki ve Türkiye'deki yoksulluk üzerine çalışan Hacer Foggo hanımefendi. Yoksulluğun mezarını kazacağız bu ülkede. Yoksulluk bırakmayacağız. Yoksul bir tane insan bırakmayacağız bu memlekette. Bir gün bunun hayaliyle yaşıyoruz. Bir gün bunu başaracağız. Bir gün hep beraber o dayanışmayı ortaya koyacağız, başaracağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her birinizi kucaklıyorum. Komşuluğunuz için, varlığınız için, dayanışmanız için teşekkür ediyorum. Merhaba teyze.
Ben Yusuf Usta'nın eşiyim, Hayaletten.
Oo, çok iyi tanırım.
Sizi çok iyi tanıyorum. Evet.
Şöyle yapalım. Ha. Gerçi anne varken gelmez herhalde ama.
Tamam bak.
Sağ ol. Aday mı olacaksın?
Evet.